Yalan. Polis gösterilere katılan bir gence işkence yaptı. Geçtiğimiz günlerde bazı ulusal basın organları ve sosyal medya hesaplarında Mart ayında İstanbul'da gerçekleşen sokak eylemlerinde gözaltına alınan şahıslarla ilgili bir iddia ortaya atıldı. Sokak gösterileri esnasında gözaltına alınan bir üniversite öğrencisinin gözaltı süresince emniyet mensupları tarafından işkenceye maruz bırakıldığı iddia edildi. Söz konusu şahsa altı saat boyunca çevik kuvvet polisleri tarafından işkence ve kötü muamele yapıldığı ileri sürüldü. yirmi dört Mart gecesi başlayan işkencenin yirmi beş Mart sabahına kadar sürdüğü öne sürülen haber ve paylaşımlarda, şahsın kendisine atanan avukatın da ifadesini tam olarak vermesine engel olduğu iddia edildi. Emniyet güçlerinin fiziksel ve psikolojik şiddetin yanı sıra tehditler savurarak ilgili şahsın işlemediği suçları kabul etmesini istediği ima edildi. İddiaların aksine gözaltı süresince üç doktor muayenesinden geçen şahsın hiçbir kötü muameleye maruz kalmadığı raporlarla kanıtlandı. Kişisel sosyal medya hesabı üzerinden işkence gördüğünü iddia eden ve daha sonra çeşitli
Sekmeyi kapat. Menü aşağıdan yukarı doğru. Geri. Ana sayfa. Sesli arama. Ara. Menü daraltıldı. Arama. Webde T R T. Keşfete git. Düğme. T R T Çocuk H T T T R T Çocuk H T T P S iki eğik çizgi W W T Google Chrome T R T Geç Oyun Canlı T T.
Dinlemeyeceğini zannetse de doğru şekilde iletişim kurunca turistlerin hepsi onları ciddiye almış ve tarlalara girmemeye başlamış. Sinek kuşları saniyede yüz kez kanat çırpabilir. Benzersiz kanat yapıları sayesinde havada asılı kalabilen bu kuşlar geriye doğru uçabilen tek kuş türüdür.
Sıradaki haberimiz için Tayland'a gidiyoruz. Bakalım güvenlik güçlerine yardım eden yeni robotun nasıl özellikleri varmış?
Robotlar günümüzde pek çok farklı alanda karşımıza çıkıyor. Bu alanlardan biri de ülkelerin güvenlik birimleri. Geçtiğimiz günlerde Tayland'da yüz tanıma özelliği olan ve polislerle görev yapacak bir robot tanıtıldı. Robotun suçluları yakalamada yetkililere yardımcı olması bekleniyor. Ancak robot kendi başına yürüyemiyor, tekerlekli bir platform üzerinde duruyor. Robot çevresini görebiliyor ve bazı bilgileri inceleyebiliyor ama olaylara müdahale edemiyor.
Yaşanabilecek bir doğal afete karşı önceden hazırlıklı olmak son derece önemli. Peki deprem çantası da denilen acil durum çantası nasıl hazırlanır, nelerden oluşur? Gelin haberimizi izleyelim.
Bir afet sonrası yiyecek, içecek gibi temel ihtiyaçlarımıza hemen ulaşamayabiliriz. Yardım ekipleri gelinceye kadar küçük yaralanmalar için ilk yardım malzemeleri gerekebilir.
dört. Kaydı.
İşte bu gibi durumlarda en büyük